Geldiniz. Sevgili arkadaşlar, hocam göreve başladı. İlk basın toplantısını kulüpte yaptı. Hatta o basın toplantısını bizim dernekte yapmasını rica etmiştik. Ancak dedi ki hocam haklı olarak ben takım başına yeni geldim. İşte 2 hafta geçti. İlk basın toplantısını kulüpte değil de başka bir dışarıda bir yerde yaparsam yanlış olur. Ama sözde ikinci toplantıyı dernekte yapalım. Sağ olsun bugün bizi kırmayarak buraya geldi, teşrif etti. Kendisine gerçekten çok teşekkür ederiz. Arkadaşlara, yönetimdeki arkadaşlara teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili hocam, Eskişehirspor gerçekten siz de yakından takip ediyorsunuz, biliyorsunuz. Türkiye liglerinin belki de en çok sempati toplayan ve en çok da başarı elde eden kulüpleri arasında. Ama son yıllarda yaşanan hem ekonomik sıkıntılar, sportif başarısızlıklar biraz bunu geriye doğru ötüledi. Ama inanıyoruz ki bu dönemden itibaren 3. Ligde sizin döneminizde birlikte Eskişehirspor bir yükselişe çıkışa geçecek ve siz ısrarla söylüyorsunuz. Belki bunu Eskişehir'de çok kimse telaffuz etmiyor ama ben sezon sonunda Eskişehirspor'u şampiyon yapacağım diyorsunuz.
İnşallah başkanım.
İnanmak başarmanın yarısıdır zaten.
Evet.
Bu konuda biz size inanıyoruz, güveniyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah sezon sonunda umduğumuz, sizin hedef koyduğunuz hedefe ulaşırız ve sözü size bakıyorum.
İnşallah. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Yine burada sizlerle beraber olmaktan çok mutluyum, gurur duyuyorum. Tüm basın mensupları arkadaşlarımızın, hepimizin tek bir ortak paydası var. O da Eskişehirspor'un başarısı. Ben geldiğim günden beri gerçekten bunu bütün toplantılarda bunu oyuncularımla da paylaşıyorum. Çok büyük bir camianın teknik direktörlüğünü yapmak, çok büyük bir camianın içinde bulunmuş olmaktan dolayı çok heyecanlıyım. Çok keyif alıyorum açıkçası. Burada çalışmaktan, burada görev yapmaktan dolayı. Tabii burada en önemli beklenti şehrimizin de hepimizin de beklentisi takımımızın bir an önce eski günlerine tekrar dönmesi. Bunun için çok çalışan bir yönetim kurulumuz, çok fazlasıyla fedakarlık yapan bir yönetim kurulumuz. Yine sağ olsun çok ciddi bir kulüp personelimiz ve hepinizin de güvenmesini istediğimiz çok önemli bir oyuncu grubumuz var. İnşallah önce bu sene bir üst lige çıkmayı, daha sonra da oralarda da yetinmeyip işte PTT Süper Lig'e kadar Eskişehirspor'un geleceği günlerin başladığı kanaatindeyim.
İnşallah.
Az evvel sizinle sohbet ederken de söyledim. Tabii ki Eskişehirspor'un büyüklüğünün bir parçası da siz değerli basın mensuplarının Eskişehirspor'a gösterdiği ilgiden, Eskişehirspor'la ilgili yaptığınız çalışmalardan da belli oluyor. Bu kadar büyük bir camianın, bu kadar herkesin açıkçası sevdiği, kendiyle özdeşleştiği bir camianın da bir an önce üst liglere gelmesi gerekir diye düşünüyorum.
İşte biliyorsunuz süreç biraz iyi giderken birkaç hafta liglerimize ara verildi. Şimdi çok şükür bu hafta tekrar cumartesi günü Tire'de lig müsabakalarımız başlıyor.
Ama Eskişehirspor için bir avantaj oldu hocam. En azından sakat futbolcularımız.
Sakat oyuncularımız adına bir avantaj oldu başkanım.
<laughs> Evet.
Ancak biraz da tabii seyrimiz iyi gidiyordu. 3 maç arka arkaya kazanmıştık.
Evet.
Şimdi o seyri durdurmaması için çalışıyoruz.
O hızlı durdurmadı ama herhalde.
Tekrar aynı seriyi devam ettirmek, o söylediğimiz serileri 4, 5, 6, 7, 8 inşallah götürebildiğimiz yere kadar götürme çabası içinde olacağız. Söyleyeceklerim bu kadar. Yani Eskişehirspor her alanda, her anlamda çok önemli bir marka, çok önemli bir kulüp, çok önemli bir şehir takımı. Ben sizle tesislerde yaptığım basın toplantısında söylemiştim. Sosyal medyadan bu konuda bazı arkadaşlar bize tepki göstermişlerdi. Bir kere daha söylüyorum. Anadolu devrimini, futbolda Anadolu devrimini başlatan kulüp Eskişehirspor'dur.
Aynen.
70'li yıllarda gösterdiği büyük başarılarda, o zamanlarda herhalde birer puan, ikişer puanla şampiyonlukları kaçırmış, Başbakanlık kupaları, Cumhurbaşkanlığı kupaları kazanmış bir kulübün bundan 50 yıl önce gösterdiği başarıları gerçekten takdir etmemiz gerekiyor. Ve bugün de bu camiaya bence bu büyüklüğü, bu gücü oralardan buralara taşımamız gerekiyor.
İnşallah.
Ben inanıyorum. Bunun da çok iddialıyım. Bu sene şampiyon olacağız. Ondan sonra da her yıl bir üst ligi kovalayacak diye düşünüyorum Eskişehirspor. Bu gücün, bu potansiyelin bu şehirde fazlasıyla olduğunu da açıkçası hissediyorum, görüyorum.
Hocam bir önerim var. Bunu daha önceki hocalara da söylemiştim. Eskişehir'de, Eskişehirspor'da forma giymiş. O başarılı yıllarda Eskişehirspor'u formasını sırtına taşımış futbolcu abilerimiz var. Bugünkü Eskişehir forması giyen genç futbolcu kardeşlerimizin çoğu o abilerimizi tanımıyor.
Evet.
Normaldir tanımaması. Çünkü aradan uzun yıllar geçmiş. Şimdi bu abilerimize haftanın sizin müsait olduğunuz bir gün, bir akşam da olabilir, kulübe davet edip o futbolcu kardeşlerimize onların sohbet ederek o Eskişehirspor'da yaşadıkları anları anlatmasını.
Ben bu manada çok şanslıyım. Burada hepinizin huzurunda ona bir selam da yollamak istiyorum. Ben Mümin Özkasap'ın Manisaspor zamanlarında altyapıda antrenörlük yaptığım yıllarda yaklaşık 7 sene yardımcılığını yaptım. Yani ben Mümin Özkasap sayesinde Eskişehirspor'un o en iyi dönemlerinin neredeyse tüm maçlarını biliyorum.
Evet.
İstanbul'da oynanan Galatasaray maçlarını, buradaki Avrupa'da Sevilla serüvenini Mümin Hocam'dan dinlemiştim.
Kendisine de buradan sizlerin aracılığıyla bir selam yollayayım. Bizde emeği çoktur. Ama sizin dediğinize bu anlamda çok katılıyorum. Ben bir Manisalı olarak, belki Eskişehir'e hiç gelmemiş biri olarak o dönem içerisinde Mümin Hocam'dan Eskişehirspor'u dinlediğimde ben bile etkileniyordum. Şimdi sizin dediğiniz gibi bizim oyuncu kardeşlerimiz de Eskişehirspor efsaneleriyle böyle toplansalar bence bu da çok güzel olur. İnşallah bunu en kısa zamanda organize ederiz.
İnşallah. Peki arkadaşlar, hocama sorusu olan
Hocam benim bir sorum olacak. Varsa abi. Hocam yıllarca Eskişehirspor'a rakip olarak da geldiniz.
Geldim.
Şu anda bir teknik adamsınız. Eskişehirspor taraftarın arkasındaki gücü nasıl hissediyorsunuz bir teknik adam olarak?
Bence çok büyük bir güç taraftarımız. Şimdi şunu söylemem lazım. Ben bunu geçen basın toplantısında da söyledim. Aslında benzer şeyler anlatacağım. Taraftarımızdan benim tek beklentim sabırlı olmaları. Çünkü inanılmaz bir güç var. 15 bin kişinin önünde muhteşem bir stadın içerisinde futbol oynamak, Eskişehirspor forması giymek oyuncu kardeşlerimiz için gerçekten başka bir hava. Ancak burada bütün taraftarımızdan özellikle rica ediyorum. Yani şimdi süre ve bence ligin zorluk derecesi yüksek maçları da geliyor. Buralarda bize sonuna kadar sabretmelerini diliyorum. Çünkü Söke maçında da gördük biz. Biz nasıl kendi takımımızın motivasyonunu anlatıyorsak Eskişehirspor'la oynamak için buraya gelen takımlar da apayrı bir motivasyonla sahaya çıkıyorlar. İşte bizim oradaki tek gücümüz taraftarımız. Taraftarımız o kadar önemli ki oraya gelen futbolcu, takım o gücü gördüğünde zaten bir afallayacak. Stadın içindeki ambiyansı görünce Eskişehirspor'un gücünü daha fazla hissedecek ve sahaya çıkan takım diyecek ki yani bizi bugün burada yenerler. Onu hissettireceğiz ve Allah razı olsun. Yani ben bugün taraftar gruplarımızdan önemli derecede destek alıyoruz takımımız için. Ama en önemli gücü taraftar. Bir futbol kulübünün, bir futbol takımının en önemli gücü ve hatta bence gerçek sahibi taraftardır. Ve bu şehirde o fazlasıyla var. Sadece onlardan bize her şartta destek olmalarını ve biraz da sabır göstermelerini önemli bekliyorum, istiyorum, diliyorum.
Ben bir şey sorabilir miyim? Bu hani biraz katkı olsun diye söylüyorum. Şimdi Eskişehirspor taraftarının da bir travması var.
Evet.
Şimdi en ufak başarısızlıkta acaba yine mi başarısız olacağız diye bir travması var. Ben bu söylediklerinize katkı olsun diye bunu söyledim, istedim. Oradan böyle bir tedirgin oluyor taraftar. Bir de Türkiye Futbol Federasyonu'nun yürüttüğü bir şike soruşturması var. İkinci ligde hakemlerle başlayan, birinci lig, ikinci lig, üçüncü ligde devam eden. Bu bizi nasıl etkileyecek? Biraz önce söylediniz, şampiyon olacağız dediniz ama bunun içinde miydi söylediğinizin? Bizi nasıl etkiler? Onu soracak.
Şimdi bu bahis soruşturması 1024 futbolcunun içine alındığı bir disiplin soruşturması şeklinde devam ediyor ve sevk edilen oyuncularla ilgili cezalar verildi. Bize de iki oyuncumuz şu ana kadar bu konuda disiplin soruşturması sonucunda ceza aldı.
Yani bence tabii bu soruşturma adına söylenecek çok şey var. Ancak geçen de söyledim. Bu işte bizim oyuncularımızın bir kısmı amatör. Amatör oyuncular olduğu için işte bu oyuncuların sevk edilip edilmemesiyle ilgili gündemde şeyler vardı. Bizim öyle bir korkumuz yok. Herhangi bir şekilde karar ne çıkarsa bir şekilde ona göre hareket ederiz. Ancak biz yani bu şekilde ya da başka oyuncularımızın ceza alması durumuna da tüm hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bu durumda da olsa, başka oyuncularımız ceza da alsa ki alacağını da düşünmüyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Bizim herhangi bir hedeften sapmamız olmayacak. Biz sene sonunda dediğim gibi şampiyon olacağız. Ben buna çok inanıyorum. Şehir de buna çok inanıyor. Bu 3 haftalık galibiyet serisi bence şehirde o havayı tekrar oluşturdu. Ama zorluk derecesi yüksek maçlar açıkçası bu hafta ve önümüzdeki haftadan itibaren daha fazla artacak. Bu periyodu da devre sonuna kadar kayıpsız aşabilirsek şampiyonluk iddiamızı daha gür bir sesle söylemeye, tekrarlamaya devam edeceğiz.
Hocam transferde
Peki hocam önümüzde iki tane önemli maç var.
Evet.
Kütahyaspor ve Karşıyaka. Bu iki takım için, özel iki kulüp için özel bir çalışma yapmayı düşünüyor musunuz?
Başkanım, her takım için çalışma yapıyoruz. Bütün takımları izliyoruz, bütün takımları analiz ediyoruz. Güçlü ve zayıf yönlerini tespit edip ona göre antrenmanlar yapıyoruz, ona göre maç hazırlıkları yapıyoruz. Tabii Karşıyaka ve Kütahya şu an sıralamada bizim üzerimizdeki iki takım
Ama ondan da <laughs> cezalı futbolcuları var.
var. Onları da biliyoruz. Transferlerini takip ediyoruz. Olası kadrolarını tahmin etmeye çalışıyoruz. Ama dediğim gibi yani bütün takımlar için hazırlık yapıyoruz. Onlar için de yapacağız. En iyi şekilde hazırlanacağız ve her maça da kazanmak için çıkacağız.
Evet Ahmet.
Hocam transferde Kaan'ı transfer ettik. Söğüt Spor'dan işte Kocaeli'den Bünyamin'i prensipli anlaşma sağladığımızı öğrendik. Şimdi amatör transfer sezonu da uzadı hocam.
Uzadı.
Bu sizin için iyi oldu mu? Eskişehirspor için iyi oldu mu ve böylesi transferleri görecek miyiz hocam?
Aslında bu transfer süresinin uzaması ve yaş sınırının kaldırılması tüm kulüpler adına gösterilmiş bir avantaj. Yani kulüplerin oyuncu havuzunu genişletebilmeleri, çünkü 2005 ve sonrası içinde transfer hakkı. Şimdi neredeyse artık 30 yaşın üzerindeki bir oyuncuyu bile amatör statüde olma şartıyla transfer edebilecek kulüpler. Bu tüm kulüplere oyuncu havuzunun genişlemesi adına bir avantaj sağlar. Bizim için bunun bir avantajı olup olmayacağını Yani biraz da süreç belirleyecek. Biz oyuncu tercihlerimizi biraz daha Eskişehirspor'a kısa vadede ama ilerleyen zamanlarda katkı sağlayabilecek daha genç oyuncular üzerine belirlemiş durumdaydık. Ancak fırsat transferi oluşur. Belki bizim oyuncularımızda sakatlık olabilir, bazı problemler olabilir. Eğer bu konuda kullanabileceğimiz bir hakkımız da olursa bunu da kullanmak isteriz tabii ki yani. Ama genel olarak yani öyle bir dönem içerisindeyiz ki amatör transfer konusunda tüm kulüplerin talebi var. Çünkü işte başkanın dediği gibi bazı kulüplerde 6 oyuncu, 7 oyuncu, 8 oyuncu kulüpler eksilmiş durumda oyuncu sayısı anlamında. Burada açılan bu yaş sınırıyla beraber oyuncular kontenjan oyuncularını bile tekrar alıp işte Gökay abiyle de sabah konuştuk. O oyuncuları alıp hafta hafta kontenjan sayısını bir fazlalaştırabilmek hakkıyla ya da iki fazlalaştırabilmek hakkıyla TFF'ye haftalık listeler verip devam edebilecekler. Bize de böyle bir fırsat oluşursa, bizim de böyle bir talebimiz oluşursa, takımımızın böyle bir ihtiyacı oluşursa bunu kullanmak isteriz tabii ki.
Hocam, buna ek olarak kadrodan ayrılacak futbolcu veya var mı yani?
Buyurun. Ya geçen televizyon programında da izledim. Şu an için öyle bir kararımız yok. Yani bir oyuncunun ayrılıp ayrılmaması ile ilgili yönetim kuruluyla oturup ya işte bunlar ayrılsın, şunları yollayalım, bunları isteyen kulüp olursa verelim gibi bir karar vermiş durumda değiliz. Ancak şunu söylemem gerekiyor. Yani her futbol kulübünde olduğu gibi bizde de devre arasında ya da belki de kısa vade içinde ayrılacak oyuncular olacak. Yani ben bunu futbolcu kardeşlerimle de paylaşıyorum. Yani eğer biz şans veremeyeceksek, süre veremeyeceksek onlar da bu mesleği yapıyorlar ve gidip oynamaları gereken bir yere, süre almaları gereken bir yere gitmeleri onlar adına da bence iyi olur. Bu konuyla da ilgili tabii ki şeylerimiz olacak, tasarruflarımız olacak. Ama şimdi oturup oyuncu bazında karar verdiğimiz, ayrılmasını düşündüğümüz oyuncu için bir görüşme gerçekleştiremedik. Ama burada açıklayamam ama bununla da ilgili tabii ki takım içerisinde dediğim gibi tasarruflarımız var.
Gelen teklifler olursa değerlendirilir.
Değerlendirilebilir. Bence her oyuncu teklifler kulübün menfaatine ve oyuncunun menfaatine olursa değerlendirilebilir. Her oyuncu için bunlar söz konusu olabilir. Ancak tabii kulübün ve oyuncunun şartları, düşünceleri ortak noktada birleşmeli.
Hocam devre arası bir kamp yapmayı düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyorum başkanım. Bunu yönetimden talep ettim. Devre arasında. Tabii şimdi takvimin nereye gideceğini de bilmiyoruz.
Evet.
Bizim 3. liglerin takvimi bir hafta kaydı. Devre arası bizim daha önce belirlediğimizde 4 haftalık bir süreçti. Şimdi 3 hafta görünüyor. Bu 3 hafta içerisinde de yine yönetim kurulunun bize sağlayacağı bir imkanla kesinlikle bir kamp düşüncemiz var.
Evet.
Bunu biraz burada sizin huzurunuzda yönetim kurulumuza da bildirmiş olacağız ama açıkçası bizim bir kamp talebimiz kesinlikle var.
Evet, sorusu olan arkadaşlar.
Hocam sakatlıklarda son durum neler?
Sakatlıklarda son durum, başkanımın dediği gibi maçların 2 hafta kaydırılması bize sakatlık konusunda bir imkan tanıdı. Ali Fırat dün itibariyle takımla çalışmalara, yani tamamına başladı. Deniz dün itibariyle takımla bütün çalışmalara katıldı. Mustafa'nın ayak bileği son oynadığımız burada Söke maçında hiçbirimiz fark edemedik ama ciddi bir ayak bileğinde yırtık oluştu Mustafa'nın. Bu 2 hafta Mustafa'ya da bu an tedavi süreci içerisinde avantaj oluşturdu. Mustafa da takımla çalışmalara başladı. Yine Söke maçında maçın son anlarında sakatlık yaşayan Talha'nın arka adalesinde bir yırtık vardı. Dün Talha'yı da takımla antrenmanlara başlattık. Ozan İsmail Söke maçından düne kadar, yani yaklaşık 10-12 gün takımla herhangi bir çalışmaya katılamadı. Onu da dün takımla antrenmanlara başlattık. Genç oyuncumuz Emre Sunan'ın takımdan ayrı çalıştığı bir dönem var. Onun dışında hemen hemen tüm oyuncularımız forma giyecek duruma geliyorlar. Bu da bizi sevindiriyor.
Hocam, sezonun geri kalanında Eskişehirspor'un hedefe ulaşması için sizce en kritik nokta nedir? Saha içinde üzerinde durduğunuz önemli bir husus var mıdır?
Evet. Bunu takımımıza da söyledim. Söke maçı özelinde de en kritik nokta her maçı çok disiplinli, çok inançlı, çok güçlü bir şekilde oynayıp kazanmak. Yani biz maç maç bakıyoruz, maç maç bakmak zorundayız. Kazandığımız her maç bizi çünkü hedefe bir adım daha yaklaştıracak. Ben bu periyodun, bu önümüzdeki 5 maçlık periyodun bizi sizin söylediğiniz şampiyonluk konusunda en kritik dönemeç olduğunu düşünüyorum. Eğer biz bu 5 maçı kayıpsız geçebilirsek, yani bunu söylemem bazen şey de olabilir ama burada alabileceğimiz sadece bir beraberlik hakkımız olduğunu düşünüyorum. Yani 4 galibiyet, bir beraberlik, o da bence bir opsiyon. Yani biz 5'te 5'i hedefleyeceğiz ama sadece bir beraberlik alabiliriz diye düşünüyorum. Aldığımız puanlar ve devreyi bitirdiğimiz yer O söylediğiniz şampiyonluk iddiamız konusunda bizim durumumuzu netleştirecek. O yüzden bu önümüzdeki haftaların o sizin dediğiniz en kritik viraj olduğunu düşünüyorum. Burayı dönebilirse, ki dönecek takımımız inşallah, sonrası yolumuz daha fazla düz olacak diye düşünüyorum. Çok sağ olun.
Hocam, takım başına geldiniz, bir galibiyet serisi yakaladınız. O geldiğiniz günden itibaren takımda gördüğünüz en büyük eksiklikler nelerdi? Veya bunları tam anlamıyla kapatabildiniz mi?
Ben geldiğimde de söylemiştim. Bir futbol takımının başına gelebilecek birçok aksilik gelmiş Eskişehirspor'un başına. Bazı takımlarda 2-3 yılda olabilecek sakatlıklar ardı ardına olmuş. Hatta bizden sonra da açıkçası maalesef bazı şanssızlıklar devam ediyor. Mesela omuzu kırılmış Fuat'ın. Deniz'in dirseği kırılmış. Tam biz bunları konuşurken stoper Talha'nın yüzünde elmacık kemiği 3 yerinden kırıldı. Şimdi geçen hafta antrenmanlar yapıyoruz Eskişehir'de. Bu sefer Batuhan'ın ayak tarak kemiğinde bir çatlak şüphesiyle günlerce uğraştık. Eskişehirspor'un bu sene başına gelen en büyük talihsizlik, şanssızlık bu sakatlıklar. Tabii yani bir de bundan önce de maalesef yani bu ben hep söylüyorum, bizim de başımıza gelebilir. Maçların da kazanılıp kazanılmaması belirliyor bu iyi ya da kötü durumu. Mesela ben tüm maçları izledim. Öyle maçları kaybetmiş ki Eskişehirspor belki çok farklı kazanabileceği bir Çorumlu maçını kaybedip İzmir'den buraya gelmiş. Belki de 8-10 tane çok ciddi gol pozisyonuna girmiş. Gördüğüm kadarıyla en büyük problem bu sakatlık ve şanssızlıklar olarak görülüyor. Bir de tabii ki şöyle bir durum var. Her yeni takım bir adaptasyon süreci geçirir. Ve bu adaptasyon sürecini siz ne kadar maç kazanarak devam ettirirseniz o kadar çabuk olur bu süreçler. Bizde biraz skorların da iyi gelmemesi o adaptasyonu biraz zorlaştırmış. Şimdi tabii skor iyi olunca takımın morali ve özgüveni de artıyor. İnşallah bu tekrar o süreci, serüvenleri devam ettirebilirsek şampiyonluk hedefine ulaşacağız. Yani bizden önce bizden sonra diye değil de genel seyir anlamında o kötü ve şanssız dönemi inşallah geride bırakmışızdır.
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Bir toplu fotoğraf alalım arkadaşlar.
Evet, Aytaç'ın sorusu var
Sonrasında.
Aytaç bir şey soracaktı.
galiba.
Hocam şeyi soracaktım. Hedefiniz net. Bunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Sizi bu hedefte en çok motive eden nokta ne?
Eskişehirspor taraftarı, Eskişehirspor camiası, şehrin Eskişehirspor'a gösterdiği ilgi alaka, sizlerin Eskişehirspor için gösterdiği mücadele. Ben böyle bir camiada şampiyonluğu açıkçası böyle yanlış anlamayın, yani abartmak istemiyorum ama bir şampiyonluk kutlamasını Hayal bile edemiyorum yani şehrin o anki coşkusunu böyle gözümde canlandırıyorum. Porsuğun etrafını, işte stadın etrafını, araçların büyük konvoylarla şehrin içinde o turları atmasını falan görünce beni en çok gözümde o tablo, böyle kapatıyorum gözlerimi geceleyin. O şampiyonluk kutlamaları beni acayip derecede motive ediyor. O şehrin yaşayacağı coşku gözümde canlanınca daha fazla bir motive oluyorum. Ama şunu da söylemem gerekiyor. Hani bugün iyi günlerimiz. Bu süreç bazen çok zorluklar da getirir. Bazen iyi oynar kazanamazsınız, bazen kötü maçlar oynar kaybedersiniz. İşte burada ben hep size de onu söylüyorum. Bir kardeşiniz, arkadaşınız olarak. Bizim hep beraber o zor günlerde de birlik ve beraberliği bütün camia olarak göstermemiz lazım. Bir eleştiri olarak almayın bunu ama gördüğüm kadarıyla maalesef şehirde bu muhalefet de çok. Zor günlerde bir araya gelme konusunda biraz sanki sıkıntılarımız oluşuyor gibi. Ben hepinizden, şehrimizden, taraftarımızdan, camiamızdan bu süreç çok böyle kolay, her hafta maç kazanıp devam edebileceğimiz bir süreç değil. Zorluklar olacak, sıkıntılar olacak. O dönemlerde de bir arada birlik ve beraberlik içerisinde kalmamız gerekiyor. Bu camiayı hep beraber hak ettiği yerlere taşımamız gerekiyor. Ben inanıyorum, başaracağız.
İnşallah.
Yani çok inançlıyım, çok umutluyum. Herhangi bir şeyim yok, kaygım yok. Sizlerden de hep söylüyorum. Bu benim şahsım adına değil vallahi, şehir takımımız, camiamız, kulübümüz adına. Bugüne kadar da çok sağ olun. Bu desteği fazlasıyla bana verdiniz. Ama sonuna kadar hep beraber bu mücadeleyi sürdürmek istiyorum. Sizlerin de desteğine çok ihtiyacımız var.
Var mı başka soru arkadaşlar?
Çok sağ olun.
Son bir soru sorabilir miyim Sayın Valim?
Hocam.
Buyurun.
Hocam, şimdi yolun sonu şampiyonluk olsun diyoruz tabii ki.
İnşallah.
İnşallah olur. Biz genelde günlük haftalık düşünürüz. Uzun vadeli planlar, eylemler yoktur ama yönetimle hiç görüştünüz mü? Mesela ikinci lige çıktığımız takdirde transfer yasağımız var. Nasıl bir kadro kurulacak, nasıl bir transfer politikası izlenecek? Hiç onlarla ilgili öyle bir görüşmeniz oldu mu?
Kayıtta mıyız şu an? Bir şey söyleyeceğim.
İsterseniz çıkabiliriz hocam.
Yani ben görüşebilirim de bizim şimdi Türkiye'deki günlük, haftalık ve aylık planların nasıl gittiği sizin daha sonra söylediğiniz planları da etkiliyor.
Evet.
Yani beni yanlış anlamayın. 3 hafta kaybedersek önümüzdeki senenin konuşulacak bir tarafı olmuyor. O yüzden maalesef işin gerçeğidir bu. Hafta hafta gitmek zorundayız. Ama ben şunu biliyorum. Bu takım ikinci lige çıkarsa transfer yasağının da açılacağını, çok ciddi bir bütçe oluşturulup ikinci ligde de şampiyonluğa oynayacak bir takım kurulacağını biliyorum. Ve bunu samimi olarak söylüyorum. Bu ben olsam da olmasam da olacak.
Eskişehirspor adına bu süreç başlamış. Ben bunu geldiğim gün de söyledim. Yani buna yükseliş dönemi denebilir. İşte geri dönüş olabilir. İşte efsane tekrar geri dönüyor şeklinde sloganlaştırılabilir. Eskişehirspor bu sürecin içine girmiş durumda. Çünkü buraları yetmez. Hani ne diyorlar ona? Şey sığmaz buraya. Yani bu kulübe, bu camia, evet buraları yetmez yani. Çok belli. Buraların çok üstünde bir camia. Türkiye'de Süper Lig bugün mesela geçen hafta çok izledim. Tüylerimi diken diken etti. Kocaeli takımı Galatasaray'ı yendi. Biz de Kocaeli Spor'dan bir oyuncu kardeşimizin transferi için görüştük. Antrenörlerle, teknik ekiple. Dedim ki tebrik ediyorum yani kazandınız Galatasaray'ı. Dedi ki yani biz kazanmadık. Şehir kazandı. Yani stadın içine girdiğimizde o gün o maçı kazanacağımız belliydi. Şimdi Eskişehirspor da buraya Galatasaray'ı Fener'i getirsin. İddia ediyorum aynı başarıyı gösterecek. Galatasaray'ı da yenecek, Fener'i de yenecek, Beşiktaş'ı da yenecek yani. O kadar büyük bir gücü olan bir kulüp burası. Yani bugün, yarın, önümüzdeki sene daha da büyüyecek ve inşallah oraya kadar, tepeye kadar çıkacak bu kulüp.
Temenni ediyoruz. Teşekkürler.
Ben ona çok inanıyorum.
İnşallah. Biz de inanıyoruz hocam. Teşekkür ederiz özetle geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Size yardımcınızı ve takıma başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun başkanım.
Önümüzdeki haftalarda yapacak maçlarda inşallah beklentilerin üzerinde bir sonuçlar alarak Eskişehirspor'u sezon sonunda amaçladığımız hedefe ulaştıracaksınız.
Çok teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah.
Hocam sizden bir de şunun sözünü alalım. Önümüzdeki haftalarda tekrar burada buluşarak bir değerlendirme yapabilir miyiz?
Ben samimiyetle söylemek istiyorum. Ben ne zaman gelmem gerekiyorsa, siz ne zaman davet ediyorsanız gelmekten mutluluk duyarım. Her zaman burada sizlerle bu toplantılarda yer almaktan gurur duyarım, mutluluk duyarım. Benim için buraya gelmek bir keyif, mutluluk.
Sağ olun.
Çünkü Eskişehirspor'u konuşuyoruz.
Evet.
Eskişehirspor'un konuşulduğu her yerde ben her zaman göreve hazırım.
Teşekkür ederim hocam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.